Son günlerde tartışılan bir yasa tasarısı meclisi adeta ikiye böldü. Adı Siber Güvenlik Kanunu. Cumhurbaşkanlığına yani Erdoğan'a bağlı yeni bir başkanlık oluşturulacak ve bu başkanlığa savcı ve hakimlerde olan yetkiler verilecek. Yasa bu haliyle meclisten geçerse Siber Güvenlik Başkanı yazılı bir emir vererek ev, iş yeri gibi tüm kapalı alanlarda arama yaptırabilecek. Üstelik burada bulduğu belgelere de el koyma yetkisi olacak. Bunu yapmak için makul gerekçe sunması yeterli. El koyma ve arama kararları sonrasında mahkemeye başvurabilecek. İşte tam bu noktada muhalefet partilerinin tamamı bu yetkilerin sınırsız ve denetimsiz olduğunu söyleyerek itiraz ediyor. Hatırlarsan daha önce Anayasa Mahkemesi B T K'nın yargı kararı olmadan erişim engeli kararı alması yetkisini iptal etmişti. Muhalefet vekilleri bu haliyle geçerse yasayı yine Anayasa Mahkemesi'ne götüreceğini söylüyor. Üstelik bir tartışmalı madde daha var. Kimlik bilgileri sızdı haberi yapanlar olursa ve başkanlık sızıntı yok derse haberi yapanlar beş yıla kadar hapisle yargılanabilecek. Peki ya sen bu yasa tasarısı hakkında ne düşünüyorsun?